Drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it, drop it, drop it, drop it.
Pimps in the crib, ma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff iki oynayacağız tekrardan. Ee, bu farklı bir mod. Dün imha et modu oynuyorduk. Bu sadece takım öldürme modu. Yani ölünce hemen direkt diriliyorsun ve hani taarruza geçiyorsun. Öyle bir mod arkadaşlar. Sizlere de bunu da göstermek istedim. <clears throat> Bunun dedim videosunu da çekeyim. Sizlere de bir göstereyim bunu. Ya arkadaşlar oyun güzel, hoş ama e, tabii bazen az kişi olabiliyor oyunda. Hani belirli haritalarda. Oyun eski ama yani oynanabilir bir oyun. Arkadaşlarımızla beraber biz bu oyunu oynamayı planlıyoruz. İşte bakalım arkadaşlar. Bu arada ya hem oyun oynamak hem konuşmak gerçekten biraz zor yani. Odaklanan ya arkadaş sen ne yapıyorsun ya? Ya zorla diyor ki gel diyor benim ağzıma sıç diyor işte. Kim öldürdü onu lan? Evet. Bir tane silah var arkadaşlar. Bot silah, tamam mı? Alıyorsun dürbünlüyü. Dedik tak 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 tak. Otomatikli dürbünlü yani. Olmadı onu alacağım az sonra. Trollüğüne yani. <clears throat> Evet. Arkadaş ah ah. İşte daha elimiz alışmadı. Daha kaçıncı maçım ya? Daha on, onuncu maçım falan arkadaşlar yani. Sizlere sadece oyunu gördüm. Hemen direkt videoya başladım zaten. Yavaş yavaş elim alışacak. Nerede? Buradaydı en son. Vur şunu. Vur, vur. Oğlum, ya abi bu adam ha öbürüymüş bu. Oğlum bunlar ne yapıyor lan böyle eğiliyorlar, kalkıyorlar, böyle hareketler falan çekiyorlar. Ben A W P alıyorum ya. Bir A W P ile deneyelim bakalım. Vuramadık, geç kaldık. Şuradan gelir mi birisi? Çıkar mı? Çıkarsın hadi. Hayır çıkmıyor. Şunu bir vurayım. Evet çok iyi. Şuradan birisi yok. Aha, oradan birisi. Oğlum sen ne vuruyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Şu ortadan illa biri vardır. Evet. Şunu da bir... Aa, hadi. Çık bir daha. Yok arkadaş gerçekten kolsuzum. Allah Allah. <clears throat> Pardon. Abi otoyu, otoyu mu alsam ne yapsam ya? Dur şimdi değil. Bir daha öleyim de öyle. Vur şunu da. Şu yukarıdaki zımbırtıyı hep adam zannediyorum ya. Boyayı. Gelir mi biri oradan? Sık. Evet.
Hadi. Hadi, evet. Onu da bir tane, ah be, kaçırdık mı? Kaçırdık. Evet, onu da aldık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Buradan gelir mi? Yok, gelmiyor. Evet. Sık. Sen. Neyse. Adamda A W P var abi. <laughs> Sanki bizimki su tabancası anasını satayım. <laughs> Vur şuna vur. Abi sıkamadım adamlara. Sık. Kaç kaç. Oğlum gelmeyin lan. Heh. Vur şuna. Abi. Kolumu kırasım geldi şu an. Adam önümde moron gibi. Ah işte bu. Öyle durursan vururlar seni. Affetmem yani hiç. Biliyorsunuz gençler, affetmem ben. <laughs> Arkadaşlar bu arada grip olmuşum. Sesim mesim iyice gitmiş yani. Lan oğlum konuşuyoruz iki dakika, bir dur lan. Bir dur. Bir dur. Abi otoyu al ya. Otoyu al. Heh, al şunu, birazcık rahatlayalım. Birazcık bot, bot gibi oyn- Zaten bot gibi oynuyoruz anasını satayım. Vur şunu. Gel buraya. He. Öbürü nerede? He he. Onu da indireyim. Evet. Sen de gel buraya. Nerede? Onun... Bu adam değişik oynuyor yalnız ha. Yani oyna oynuyor yani adam <laughs> oynuyor gençler. Evet. Onu da indireyim. Çok iyi. <laughs> Şunu da, o bizim adammış. Çıkıyor musun? Neredesin? Oğlum bak ortadan öleceğim şimdi. Nereye gittim lan? Burası nereye? Abi kaptırmışım, haritanın dışına doğru gidiyorum ben. Arkadaşlar elimi alıştırdıktan sonra böyle taarruzlara falan başlayacağız. Zaten ben normalde de F P S oyunlarında e, sniper kullanırdım. Ama e, yani sniper sıkıcı ya. Çok sıkıcı hem de. Duruyorsun abi, pusuya yatıyorsun, adam gel, geldiği zaman bam. Yani adamlara pek fazla bir taarruza giremiyorsun. Yine gidiyorsun adamların üzerine ama, ama adam ikide bir beni vuruyor yalnız. Ee, hadi. Çık. Çık bakalım. Gel gel. Bak kurşun izlerini görüyorum oradan. Ben yine gidiyorum buraya. Abi orada ne var acaba? İkide bir gidiyorum. Elim kayıyor oraya benim.
Hadi. Vur şunu. Kaçtı. Gel buraya gel. Heh, öldü. Bu da gitti. Gitmedi. Gel buraya. Çıkacaksın sen. Sen beni gördün ya sırf. Heh. Ne oldu lan? Allah'ım ya. Evet. Abi adamda bak A W P yok. Of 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 of, çok çok iyi oldu yalnız. Şuradan bir Allah senin belanı vermesin. Ödüm koptu. Şuradan bir kurtulamadık derken gitmiyorum lan oraya bir daha. Gitmeyeceğim. Gidiyorum. Ama oraya girmeyeceğim yani. Vur şunu. Heh. Tamamdır. Oyun mu bitti? Evet. Seçelim bakalım. Bir de buradan devam edelim arkadaşlar sizlerle. İyi ya, vurmuşuz yine. Yani oyuna daha yeni başladığımıza göre yine iyi vurmuşuz arkadaşlar. Bu ne zaman başlayacak? Onaylandı mı harita? Bir daha aynı haritayı mı oynayacağız? Gerçi ben de herhalde aynı haritayı seçtim değil mi? Görmedim ki tam. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar direkt otoyu mu alsam, ne yapsam ya? Avuk'la mı başlasam? Hiçbir fikrim yok. Abi oto güzel ya. Bak video çekerken falan var ya, bayağı hoşuma gitti yani şu an. <laughs> Başlasın bakalım oyun. Hadi artık. E hadi. Hah, başlıyor. Bu ne lan? Yok ya, bunu alacağım bu sefer. O da çok kol-, çok kolay arkadaşlar. Çok basit ya. Al, alıyorsun, sıkıyorsun sadece. Biraz taarruza falan gitsem mi, ne yapsam? Bu ısınma turu zaten arkadaşlar. Takılmıyorum şu an burada. <clears throat> Şu ısınma turu bir bitsin bakalım. Ha, bitti şu anda. Başlıyor maç. Abi gideyim adamların üstüne ya. Çok sıkıldım abi base'te durmaktan, botlar gibi aynı. Çok ciddiyim. Ya zaten hastayım bak. Bir de beni böyle zora sokuyorsunuz ya. Vur şunu. Hı. Abi oradan. Ay mermini senin be. Vur şuna. Evet çok iyi. Bakalım bakayım şu köşede. Sık sık. Dağa taşa, yemin ediyorum dağa taşa.
Şimdi de bu bela olacak başımıza. Çok ciddiyim. Dur. Lan ne oldu? Ay senin var ya. Allah Allah. Vur lan şunu. Gel buraya gel. Heh. Şerefsiz. Oğlum adam da oyun oynuyor gerçi yani. <laughs> Adam da çatır çatır vuruyor. Biz de yani. Elimize almışız otoyu. Of. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Hareketi kes. Bizim adammış. <clears throat> İnşallah korona değilimdir ya. Ateşi falan da var arkadaşlar. Hani bayağı bir kötüyüm ben normalde ama video çekmek istedim sizlere. Ama yok ya, korona falan değilimdir. Şunu bir vurayım hele. Nerede o? Nereye gitti? Gitti mi o? Şuradan bir gidelim mi? Vur, vur şuna, vur vur. Evet. Diğeri nerede? Heh. Gel lan buraya. Tamam. Öbürü nerede? Yok mu? Bitti mi? Bittiniz mi? Neredesiniz lan? Oğlum adam mı kalmadı? Ne oldu? Karşı taraf üç kişi kalmış ya. Abi zevkli olmuyor işte böyle olunca. Ee, arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.